Adam bana bağırmaya başladı.
Ben bunu elime geçiririm.
Oğlum kızlar kurmuş, dokunmayın.
Ama bakıyorum.
Allah'ım bu ne?
Nora gel.
Lütfen durma, lütfen durma, lütfen durma. Durdu kanka. Kanka durdu araba.
Ben
Yılancı peri geliyor, oltasını atıyor.
oltasını atıyor. Bak dedim sana, üfleme dedim.
<laughs> Ne oldu kanka, anlat.
Hemen anlatıyorum. Çok trajikomik bir olay yaşandı az önce. Biz gitmek için
Kanka söyleme.
işte gitmek için otobüse bindik, tamam mı?
<laughs>
Yaklaşık yarım saatlik bir mesafe değil mi? Yarım saat falan sürüyor.
Evet. Evet.
Baktık, yani daha doğrusu Pelin baktı, ben anlamam da çok. Hani bu yollar, ay pardon.
<laughs>
Konya yolları değil. Yani farklı bir yola girmiş adam. Ve işte fark ettik, yolcular falan da fark etti. Şeye girmedi, o yola girmedi diye.
Salak ya.
O yola girmedi diye. Sonra bir baktık işte adam şoförle konuştu Pelin. Adam diyor ki ben bilmiyorum yolu. <laughs> Geçtim gidiyorum işte.
Evet.
Karşı yola geçin bilmem ne.
Adam bana bağırmaya başladı.
Yani sanki bizim suçumuzmuş gibi.
Evet, sanki benim bir hatam varmış gibi. Ben adama diyorum ki abi yanlış yola girdin. Gitmen gereken yere gitmedin diyorum. Ne yapayım, insanlık hali, şikayet edersen ya et.
Bir de baya böyle hani saldırganlaşmaya başladı bir anda.
Evet, bayağı bağırıyor.
Ya karşıya geçin dedi ama yani çok var diğer otobüsün gelmesine de. Biz baya baya yolda geçecek yani.
Evet, bir de yolcular diyor ki karşıya geç, şu saatte ESHOT var, ona binersiniz diyor. Ben onlardan bir şey öğrenmeye çalışırken oradaki adam, o şoför bana bağırmaya, daha da bağırmaya başladı. Böyle gittikçe saçma bir şekilde bağırmaya başladı. Biz de aldık eşyalarımızı, indik. Adam direkt kapıyı açtı, çıkın dedi yani. Biz de aradık, şikayet ettik. Şikayet hattından plakasını verdik, saatini verdik.
Ya bir şoför nasıl gideceği durağı bilmez ya. Yolu bilmeyen insana ESHOT mu verilir Tunç Soyer?
Gerçekten. <laughs>
Köstebek avlamak yerine ESHOT'ları geliştirebilirsin.
Gerçekten ya, bir insan nasıl kendi kullandığı arabanın rotasını bilmez?
Evet. Ve bu otobüs 2 saatte bir kalkıyor yani az geçen bir otobüs.
Evet, madem geçtim bir Allah'ın kulu da söylemedi diyor. Yani ne yapacaktık ki, anlamadım.
Yani yolu ezbere bilmemiz gerekmiyor yani.
Anlamadık yani. Evet, geri geri gidiyorduk bir de zaten hiçbir şey görmüyorduk yani.
Aynen. Gözükmüyor.
İşte yani.
Şey diye mi düşüneceğiz? Şimdi bu adam girmez o yola.
Ha, ben onu tutayım adama söyleyeyim.
Bizi götürmez gideceğimiz yere. O yüzden hani tetikte olmamız lazım. Öyle bir durum yoktu yani. Zaten sıcaktan pişiyoruz.
Evet.
Klima falan yok yani otobüste. Varsa bile hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Ben kaba bir şekilde de konuşmadım adamla.
Yok yok. Sen hani onun Pelin adamın bağırmasına tepki gösterdi. Ne bağırıyorsun? Bir şey öğrenmeye çalışıyoruz diye.
Ha evet.
Bu da durağımız. Bizi bıraktıkları.
Evet, bu da durağımız. Bir de çok güzel bir şekilde hesaplamıştık her şeyi.
Evet.
Yani saatlerimiz falan çok iyiydi.
Benim evden çıkma saatime kadar.
Evet, hepsini tamamen hesaplamıştık.
Gel bu.
Dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Serdar. İnlesin.
Üf, çok güneş var.
Şuraya bir şey kaçacak.
Değil mi?
Vakit geçiriyoruz işte.
<laughs>
Yol kenarında.
Bak taksi korna çalıyor. Binsek ne kadar tutar aslında?
Yani taksi olduğu için. Sorarız. Abi karşılarım. Abi bizi 20 liralık götürebiliriz. <laughs> Sonunda.
Ne?
<laughs>
Geldik.
Çok zor oldu. Bir adet Pelin canlısı.
Aa, bir şey diyeceğim.
Ekosistemini buldu.
Kendileri kirazları yoksa bizim kirazımıza karışamazlar.
Bilmiyorum.
Burası da var kanka ama bunlar çok güneş ya.
Bu ne anlamsız ki bu. Su yok, bir şey yok.
Evet tamam, bizim gideceğimiz yer daha güzel. Geldik sonunda.
Leş gibi hissediyorum şu an.
<laughs>
Ay dur, ben de makyaj yapayım.
İşte bu yüzden olmuyor kanka. Bir tane fotoğraf çıkmıyor.
Kanka rimelini verebilir misin getirdiysen?
Kanka ben onu unuttum ya.
Ya. Oha. Eyvah. Çok iyi. Arıyorlar sabaha kadar.
Kanka dur anlatma, bekle.
Ay, <laughs> kameraya bir şeyler oluyor, ben anlamıyorum. Bostan'daki bütün martılar toplanıp bizim <laughs> balkonda ötmeye başladılar sabaha kadar. O yüzden ben uykuya dalıyorum. Arkadan gak diye bir ses geliyor. Uykuya dalıyorum, kanat çırpma sesleri geliyor. Sonra işte eve geldim. 7'de uyandım kendi kendime yine martı sesine. Eve geldim, sonra dedim evde uyurum. Bizim ev denize uzak. Evde 2 saat falan uyudum. Kendime geldim, topladım sonra. Zaten gerisi malum.
Uzun bir süre Tuğba'nın evden çıkacağı saatten
Kaçta çıkmam gerekiyor. Hangi dakikalar arasında.
evet neye binecek, nereye gidecek.
Gecikme payları falan da dahil.
Aynen. Hepsini hesapladım. Üstüne adam bizi ESHOT'tan indirdi.
Sen gece falan da sevmiyorsun o zaman.
Yüzdüğüm yere bağlı kanka. Nerede yüzdüğüme göre değişir. Ya burada yüzülür belki gece ama.
Geçen videoda sen beni besliyordun.
<laughs>
<laughs> Kurabiye.
Ondan var bu arada.
Var mı?
Hı hı.
Bak bizi izliyorlar. Bir şey yapmıyorum.
Neyin yanında? Demirel'cim kameranın yanına gitmeyin. Onu kızlar kurmuş, dokunmayın.
Ama bakıyoruz.
Gel buraya bakamazsın.
Ama onlar bizi çekiyor.
İzinsiz başkasının eşyalarına dokunmuyoruz.
Onlar bizi çekiyor.
Ama bir yandan bir şey söyleyeceğim yani.
Bizi çekiyorlar.
Evet. Ben de böyle durayım o zaman, kapatayım orayı. Hayır, sen öyle durma. Bu çocukları da çekiyorlar aslında.
Kızlardan bir şey çaldı.
Eğer çocuklar bizim kişisel alanımıza girmeseydi ve bizi ıslatmaya çalışmasalardı çocukları çekmezdik. Ve çocukları zaten koymadım videoya. Onlar bunu bilemeyecekleri için aslında bir derece haklılar. Ama ben kamerayı koyduğum zaman ne çocuklar ne de kendileri görünüyordu. Ve çocuklar bizim kişisel alanımıza girmeselerdi görünmeyeceklerdi. Ayrıca çocuklar bir hata yaptığı zaman, mesela kızlardan bir şey çaldım diyerek ailesinin yanına geldiği zaman kadının nasıl böyle bir şey yaparsın, ben seni böyle mi eğittim deyip çocuğuna kızması gerekiyor. Onun yerine sessiz kalıyor kadın. Ayrıca ben senin niye çocuğunu çekeyim? Ben orada kamerayı yukarıya doğru doğrulttum.
Kendilerini çekiyor. Niye seni çekiyor?
Denizden de çıktığımda da söyledim. Sizi çekmiyoruz, siz görünmüyorsunuz diye söyledim. Ona rağmen orada başka bir şekilde konuşuyorlar. Çocuğu da kızlardan bir şey çaldım dediğinde çocuğunu uyarmıyor. Aferin sana, çok iyi bir annelik yapıyorsun şu an. Update ver Tuğba.
Update veriyorum. Şu an saat 21:27 ve biz otobüs bekliyoruz. Tek başımıza. Ama şu an gerçekten tek başımızayız.
Burada. <laughs>
Bir tık ürkütücü mü? Evet.
Baksana şuraya ne kadar korkunç.
Oha!
Yani
Gel gel. Araba geliyor.
araba gelsin kanka, domuz falan gelmesin de.
Ay ödüm koptu.
Ya hayır, insanlardan mı korkacaksın, hayvanlardan mı korkacaksın?
Evet.
Şu anda buradan çıkan her şeyden korkabiliriz.
Evet, şuradan domuz inebilir yani, gayet muhtemel. Kamerayı görüp çalmaya çalışmaz umarım kimse.
Kanka kamera, yani kamera varken de, <laughs> söyleyemedim.
Biz varken de.
Gelirken arabanın durmasını anlatmadık.
Aa, anlatmadık değil mi?
Aa.
Böyle polo durdu bir tane beyaz bizim yanımızda. İki tane çocuk. Yani 20 yaşlarında falandır.
Adam. Bence 30 vardı.
30 var mıydı?
Vardı bence.
Yani 25-30 arası bence.
Aynen.
O civarlarda böyle çok ciddi bir şekilde, ben duymadım bu arada ne dediklerini. Sana dediler değil mi? Götürelim mi dediler.
Evet, bana dediler. Götürelim mi diye sordular.
Götürelim mi dedi ama çok ciddiydi. Pelin de böyle cevap vermedi gibi böyle yaptı.
Evet.
Çok hani muhatap olmadan bir cevap verdi. Adam şöyle bir sırıttı gibi böyle.
Evet ya, adam ilk önce çok aslında böyle düzgün bir şekilde söyledi.
Ciddi ve gerçekten yardım etmeye çalışıyor falan zannettim ben ilk.
Evet, sonra ben hayır deyince adamın böyle bir sırıtışı vardı. İyi ki hayır demişim yani.
Aynen.
Ki zaten asla evet demem de o sırıtış.
Evet. Tüh lan sırıtışı yaptı bildiğin. Ben hani O surat ifadesini görünce şaşırdım. Yani beklemiyordum.
Evet, sonra o anın şokuyla o an aslında onun bir taciz olduğunu anlayamadık. Bir süre sonra geldi.
Evet. Lan dedik, taciz edildi dedik az önce dedik.
Evet.
Bu ne?
Allah'ım bu ne?
Kenara gel.
Lütfen durma, lütfen durma, lütfen durma. Durdu kanka. Kanka durdu araba.
Nasıl yani? Kenara tarafa gel. Ha, aşağı inecek.
Kanka kalbim var ya.
İşte bundan bahsediyorum. Yani kolay değil. Ve kimse çıkıp da aa, siz Türkiye'yi kötülüyorsunuz diyemez yani.
Ay çok korktum bir an ya.
Bak bunun sebebi gündüz bunu yaşamamız olması. Gündüz yaşamasaydık bu kadar gerilmezdik.
Evet. Evet. Yani gündüz gözüyle yaşadık. Gece bir tık daha korkunç.
Aynen.
Bir de orası daha işlekti.
Aynen. Gündüz de insanlar vardı etrafta falan.
Evet.
Neyse durmuyor. Of of çok geriliyorum.
Aa.
Bak yol sordurmak için dursalar veya herhangi bir şey için bile dursalar şu an altıma sıçarım yani.
Evet. Kanka bana yardım edecek misin?
<laughs>
<laughs>
Ay çekiyor muydu?
Ya ortalığın ağzına sıçtım ya. Of. Hadi ye. Salak bak mama kabına gidiyor. Kızım baksana bütün ev mama kabı şu anda.
Şu an cenneti yaşıyorsunuz. Yumuldu.
<laughs> Kanka. <laughs>
Orada da var. Onları da alamadım.
Kanka bugün neleri beklemiyordun?
Birçok şey. Merhaba arkadaşlar. Urla'da yeni bir gün. Şu an yine yoldayız. Biz hep yolda çekiyoruz, fark ettin mi?
İyi çıktık anne şu an. Bekliyoruz.
Pelin de annesiyle konuşuyor. Şimdi ben en iyisi gözlüğümü takayım.
Görmedim taksideydim. Dur bakayım.
Çeşme otobüsünü bekliyoruz. Bugün Alaçatı'dayız. <laughs> Alaçatı.
Güzelmiş.
Yakaladık, yakalayamayacağız diye düşünüyorduk otobüsü ama taksiye atladık hemen.
Ha?
Abi bizi getirdi sağ olsun. Ve şu an cehennem sıcağı.
Anne 200 liraya Trendyol'da çok daha uygunu var.
Gerçekten yanıyor İzmir. Yani bu 50-60 falan yani. Bence. 60 fazla olabilir ama 45'i var gibi.
Yok anne. Yok ben bugün Alaçatı'dan direkt geliyorum.
Bu nasıl zoomlanıyor ya? Şöyle mi?
Kanka üstte şey var bak.
Şu mu?
Aynen o. Efendim anne?
İyi. Bu da Pelin. <laughs>
Yok şu anda.
Burada kurt olmaz bence ama tilki olabilir.
Olabilir. Oluyor zaten.
Evet, tilki olur. Ama kurt falan zannetmiyorum olacağını.
Evet. Ben de zannetmiyorum. Olabilir ki. Yılan oluyor çok.
Yılan olur.
Örümcek oluyor.
Onlar zaten çölde bile yaşıyor hayvanlar.
Kanka deniz yılanı diye bir şey varmış.
Evet. Ay çok kötü.
Ay düşünsene denizde geliyor sanki. Hiç hoş değil.
<laughs> Kıvrıla kıvrıla.
Yüzüyor.
Vallahi.
Yılancı Pelin geliyor. Oltasını
Oltasını atıyor. <laughs>
Yılancı Tuğba kaç kaç.
Su almadık. Aa.
Aşkım aldım ben küçük bir tane yol için.
Aşkım, ha doğru, çeşmede de alabiliriz.
Aynen, Çeşme'de alırız diye yol için küçük aldım.
Hello. Merhabalar, biz neredeyiz Pelin Hanım şu an?
Kanka Ilıca'dayız. Gel.
Allah ezilmeyelim. Ay o begonvil. <laughs>
Kanka şimdi sen denizi göreceksin asıl çok güzel.
Ay zaten kötü olma ihtimali yok. Bu da ben. Ayşelerimizi aldık. Ha.
Kanka Türkiye yok. Suri Suri var.
Fatma abla.
Tam sağ mı sol mu?
Fatma abla.
Ben solcuyum kişisel tercih <laughs> olarak ama. Vlog bitti.
Merhaba. Ne aşkım?
Bu ne?
Aa, çok güzel.
Tatlıymış.
Omuzlarım acıyor.
Tuğba yandı. Bir dakika, saçını kaldırsana bir. <gasps> Sen var ya, akşam cayır cayır yanacaksın kanka.
Ya hayır. Of.
Benim dövmemin şeyi görünüyor mu acaba?
Kararmamış ama değil mi? Kararmış mı kızarmış mı? Of.
Kızarmış.
Of ya, yine beceremedik.
Neredeyiz lan biz? Merhaba, şu an Backrooms'dayız. Tuğba burada. <laughs> ESHOT yolculuğumuz biraz zorlu geçti ama.
Aa. Uyuyarak. Sen de uyusaydın ben de uyusaydım kaçırıyorduk.
Evet.
Peçete almam gerekiyor. O yüzden.
<laughs>
Thank you. Ay, bak dedim sana üfleme dedim o kadar. Allah üflüyor örümcekleri inecekler yere götümüze sıracaklar. Kanka ya şu an bir sorguladım ne yaptığımı. Ay ama ihtiyacım vardı buna. Evet.
Sen nereliydin?
Ben de göçmenim.
Nereli?
Çerkesim. Çerkesler de göçmen. Bir çeşit. O da götümün göç. Kanka ya.
Ne sürüyorsun?
Kanka dudaklarım kuruduğu için <laughs> gloss sürüyorum.
Hadi bana da sür.
<laughs> Olmuş ne?
<laughs> U dönüşü de değil aslında. O senin bineceğin dolmuş kanka.
Gelecek değil mi buraya?
Tabii gelecek.
İyi o zaman. Kanka ben susadım, su var mı?
Ben sana dedim, ben sana bu suyu vereyim diye.
Vallahi ya doğru.
Al.